Galaksidesiniz, karşınızda Satisfactory adlı bu enteresan uzay hayatta kalma ve otomasyon kurma oyunuyla birlikteyiz. Efendim, Satisfactory benim son dönemlerde oynadığım, son dönemlerde çok fazla uzayda uzay hayatta kalma oyunu oynadım. İşte Stationeers bunlardan biri. Efendim, ee, Astroneers, Space Engineers, ee, No Man's Sky. Bu son dönemde uzay hayatta kalma oyunlarına çok fena takılmış durumdayız. Aa, merhaba abi. Hoş geldin. Ee, Satisfactory'de e, tam olarak hayatta kalma oyunu diyemesek de bir otomasyon kurma ve işte craft vesaire e, mekanikleriyle ilginç bir oyun. E, daha çok Factorio'nun e, üç boyutlu <laughs> versiyonu gibi diyebiliriz. Factorio gibi mekaniklere sahip. E, şahane grafikleri var. O ortamlar falan müthiş. E, bu ortamlarda bir şey kuracağız. Bir fabrika, bir düzenek kurmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle ee, bir arayış içindeyiz. Şöyle demir madeni arayacağız. iki yüz altmış metre bu tarafta, üç yüz metre, iki yüz seksen metre bu tarafta. Bir de bakır arayalım. Aşağı yukarı bakırla demir aynı yönlerde olsun. Mesela buralarda hem bakır hem demir var. Şuraya doğru gidelim. Bu arada yolda gördüğünüz her şeyi toplayın efendim. Bu bir inceleme videosu gibi bir şey olacak aslına bakarsanız. Çünkü oyunu merak edenler var. Ee, oyunu oynayanlar çok olduğu gibi merak edenler de oldukça fazla. Bu konuda mesajlar aldım. Ee, Satisfactory'yi dener misin diye. Ben de tabii ki hiçbir mesajı boş bırakmamış bir insan olarak neden olmasın dedim. Efendim böyle gayet açıklık güzel bir alan işte. Burası güzel. Buraya kurulabiliriz. Şurada biraz demir var. Şu demiri birazcık toplayalım. Evet, tık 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 şeklinde. Aa, merhaba. Bizim şu cihaz. Heh.
Abi bu yaratıklar çok problem. Heh. Atlaya zıplaya kurtulmanız gerekiyor.
The remains of this creature might shed light on how to increase chances of survival.
Şuradaki demiri de toplayalım.
A new research tree can now be accessed in the M A M.
Şurayı komple bir tertemiz yapalım abi. Evet. Şimdi şuraya base'imizin başlangıç noktasını kuracağız. Yani hub. Şöyle açıklık güzel bir alana. Şöyle yanlamasına mı kursak hatta? Şöyle kuralım abi. Şöyle iyidir. İşte bakın sap. Evet, burada işte e, craft sehpamız. Burada base'imizi güncelleyebileceğimiz e, bir bilgisayar. Burada storage kutumuz var. Şurada spawn odamız var. Burada spawn oluyoruz öldüğümüz zaman. Böyle temiz. İşte efendim şurada arkada elektrik, haydi selamun aleyküm. <laughs> Böyle atlarsanız atlarsanız size değemiyor salak. Gel. Bunlar bir de sizin yapılarınızı da bozuyor. Hah, öldü. Git git. Şimdi karşıda da demir var. Bayağı bir demir zengini bir yere düştük. Şimdi şöyle bakalım production'a. Madencimiz var. Smelter'ımız var. Bir madenci kuralım şuraya. Demir madenini ayıklamaya başlayalım. Şu output tarafı dışarı bakacak. Hatta şöyle yanlamasına olsa daha bile iyi. Evet, bu oradan kütür kütür maden kazacak ama tabii biz bunu ters mi kurmuşuz bakayım? Aynen. Bunu ters kurmuşuz biz. Şöyle al.
Şuraya daha <clears throat> düzenli bir şey yapalım. Hub'ımızı şöyle yanlamasına kuralım. Daha açık alana. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi az önce topladığımız şu yeşillikleri bu arkadaşın içine koyacağız. Ve bir güç ağı çekeceğiz buraya ki bu arkadaş kazmaya başlasın. Evet, demir toplamaya başladık. Şimdi bakır neredeydi? Bakır da buralara yakın bir yerde olmalı. iki yüz otuz, yüz otuz, yedi yüz. Şu, şu yönde iki yüz metrededir. Bakalım gidelim. Neredeymiş bakalım bakır. Yani grafikler falan gördüğünüz gibi kurduğunuz binalar, binaların devasalığı
Pigment could be harvested from these flower petals and turned into dye. A new research tree can now be accessed in the M A M.
çok hoş. Bu arada ne kadar böyle çalı çimen görürseniz hepsini toplayın abi. Oyuna başladığınızda. Ki bunlar hep enerjiye dönüşüyor. Otomasyon makinelerinizin doğru çalışması sağlıyor. İşte bakırımız burada galiba. Aa, yanlış görmüşüm. Ağaçmış o. Bir daha tarayalım bakalım bakırı. elli metre. Ah, çok aşağıdaymış. Şurada atlayayım. Kötü oldum. Burada bir lanet olasıca yaratıktan daha var. Gel. Böyle atlaya zıplaya kurtulabiliyorsun. Şu bakırları toplayalım abi. Buraya tabi zırt zırt git gel git gel on tane bakır için git gel yapamayacağımdan buraya iki tane otomatik maden zımbırığı koyacağım. Biri bu. Şunlar çok güzel hakikaten ya. Yani tasarımları masarımları bayağı ince ince uğraşılmış. Bu maden orları ya bu maden kazıyıcıları yüz tane or toplayınca bekleme moduna geçiyor.
Sen de kaz başkan. Bana kütür kütür ore toplayın. Bunlar ore toplarken biz base'imize geri dönelim. Çünkü zaten başlangıç için gerekli şeyler var. Aa, şurada bir maden buldum. Sülfür.
Data shows this is a mix of sulfide and sulfate minerals. It could be an indication of recent volcanic activity.
Evet, sülfürümüzü de bulduk.
A new research tree exploring volatile self-defense applications can now be accessed in the M A M.
Ee, madencilerimiz maden toplamaya başladı. Gördüğünüz gibi ne bulursam topluyorum yani. Ne bulursam, ne bulursam. Çünkü bunlar çok lazım oluyor arkadaşlar. Şuna bakalım, bu da demir. Aa, ama yani bıktım senden. Etraftaki lanet olasıcaları böyle temizlemekte fayda var. Bu da demir. Demir zengini bir yere düşmüşüz. Şimdi limestone. Şurada var, evet. Yakınmış. Güzel. Burası da demir. Şuradaki limestone'a da bir maden teçhizatı kuralım. Şimdi limestone bizim önemli kaynaklarımızdan biri. Böyle üç beş üç beş toplamaya da olmaz. Şunun etrafını bir temizleyeyim. Şuraya bir madenci kurayım. Şöyle baksın. Buna da elektrik bağlamamız gerekecek tabii ki. Ama base'imiz ne mutlu ki uzak değil. Şöyle meyve sebzeyi bile toplayın abi.
This is one of multiple edibles we have detected in your vicinity which are within approved nutritional and medical categories as established by R and D.
Şu arkaya
A new research tree can now be accessed in the M A M.
atayım abi madenleri. Şimdi bu arkadaş tabii topladı, doldu. Şimdi bu arkadaşın topladığı şeyi bir şeye dönüştürmemiz lazım. O da constructor yapıyor. Fakat e, biz bir equipment workshop kuralım şuraya, yakın bir yere. Şöyle hatta bize doğru baksın.
Burada, ee, efendim işte Portable Miner ve kaybedersek şu silahımızdan yapabileceğiz. Şu concrete denilen şey çok kritik. Şimdi bu arkadaşı elektrik bağlayıp bu concrete meselesini çözelim. Tabii oraya kadar giden elektrik direkleri yapacağım. Sonra oradan elektriği çekmeye çalışacağım buraya. Daha bizimki birazcık ters olduğu için. Hatta ikinci power line'ı da kullanabilirim. Sıkıntı yok. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Buradan da herhalde oraya uzanır. Evet, uzandı. Gördüğünüz gibi elektriğimizi çektik. Fakat ikinci şeyden çektiğimiz için ona da birazcık yaprak atmamız lazım. Zaten tek elektrik kurtarmıyor bu arkadaşları. Şimdi o da kazmaya başlamış olmalı. Şimdi şöyle bir alana konstruktör kuracağım. Konstruktörün gördüğünüz gibi bir çıkış bir girişi var. Bu giriş madene doğru baksın. Buradan Buradan mesela şuraya. Sonra şunun tepesine hatta. Konveyör atalım. Buraya. Şuraya. Ve buradan Da buraya gelen bir konveyör. Şimdi bu arkadaş gördüğünüz gibi kazdığını böyle bizim konstruktörümüze taşımaya başladı. Bizim konstruktörümüzü de tabii elektriğe bağlayacağız mecbur. Ve e, buna diyeceğiz ki sen concrete üret. Evet. Burası otomatik concrete üretecek, malzeme gelir gelmez. Şimdi burada bir concrete mekanımız var artık. Burası kazdı durdu. Buraya da bir tane konstruktör yapalım. Hatta buraya smell... Aa, bir saniye. Concrete yapmak için direkt limestone yetiyordu galiba, değil mi? Aynen yapıyor. Bakayım. Evet, üretiyor gayet. Fakat ee, demirle alakalı şeyler yapmak için o demiri önce külçeye çevirmemiz lazım. O da smelter'ın işi. Smelter'ın da böyle bir giriş bir çıkışı var. Onu da böyle hemen madencimizle bağlayalım. Direkt böyle bağlantı atıyorum. Hop. Bu da gelmeye başladı. Bunu da elektriğe bağlayacağız tabi. Şuradan. Neredeydi bizim elektrik direğimiz? Biz buraya direkt yapmamış mıyız? Bir saniye, bizim direkt mi çekmişiz biz bunu? Ha, tamam. Bir saniye. Şuradan bir direğe bağlamak lazım onu. Evet. Allah'tan mesafesi uzun. Birazcık saçma bir <laughs> düzenek oldu ama en azından artık smelter'ımız çalışıyor. Şuna bakalım. Iron ingot yapacaksın bize kankiciğim. Evet, bu da çalışmaya <laughs> başladı. Şimdi dersiniz ki kardeş amacımız ne? Amacımız bu gezegenin tüm kaynaklarını sömürüp ee, kar elde edecek bir işler serisi yapmak. Amaç o. Ee, power tamam. Lojistik tamam. Ha, bir de storage container yapalım şuraya. Hatta bu storage container'ı bile böyle ee, düzenli bir şekilde koyup Şöyle iki tane yan yana koyup bunları bile çalışır hale getirebiliriz. Mesela buradan gelen concrete'i direkt bizim storage container'a bağlayabiliriz. Bakın concrete resmen çuval çuval geliyor. Bu bizim container'ımız. Şimdi bir güncelleme bakalım kendimize. Base Builder güncellemesi var. İşte Lookout'tur, Foundation'dır. Kendimize istediğimiz gibi bir base kurabileceğimiz. Lojistik güncellemesi var. Conveyor lift'i falan kurabileceğimiz. Field Research var. Bence önceliğimizi buna vermemiz lazım. Bu da üç yüz tane wire, üç yüz tane screw, yüz tane iron plate istiyor. Şimdi şuraya şöyle bir düzenek kurabiliriz. Smelter'dan çıkanları iron plate'e çevirmek için bir constructor kurarız buraya. Yine onu da böyle bu arkadaşın dibine, tam dibine olmasa da buradan da direkt buraya. Bakın arkadan ore olarak giren demir, buradan ingot olarak, <laughs> yani külçe olarak buraya girecek. Yine elektriğimizi bağlayalım. Burası da bunu iron plate'e çevirecek. Bu arada ne oldu? Fazla aşırı yükleme falan mı oldu? Bu arada şöyle bulduğumuz tahta, demir, her şeyi bunların içine atabiliyoruz dediğim gibi. Evet, orası da üretime başladı. Bu sırada bir şey daha yapmak istiyorum. Burası demir üretiyor. Ben gideyim bu sırada bakırlarıma bakayım. Gördüğünüz gibi <laughs> ufak tefek fabrikayı kurduk. Hani şu oyunda açlık, susuzluk falan gibi şeyler de olsa tam bir Survivor mekaniğini bize yaşatacakmış. Bu sırada yolda artık gördüğünüz gibi hiç çalı çimen yok. O yüzden bir an önce şeye geçmemiz lazım. Daha gelişmiş enerji seçeneklerine geçmemiz lazım. Bakın bu arkadaşlar durmuş çünkü yüz tane de doluyorlar.
Evet. Ha, istesek buradan, ee, taşırız Copper'ı. Fakat çok uzun iş bunu taşımak. Şimdi şuraya bir yere bir smelter daha koyacağım. Topladığım Copper'ı eritmek için. Hatta ileride o Copper'ı bur- buraya getiririm diye şöylemesine koyayım ki oradan buraya bir conveyor çekerim. Topladığım Copper'ı bunun içine atıyorum. Bu eritecek o Copper'ı. Şuraya bir tane daha şey koyayım. Pardon, şuraya. Bu arada bakın bu durmuş. Bunu da çalışır hale getirmek lazım. O da ah! Nereye kurdu Allah'ım? Af. Şundan şuna arkadaşlar. Ne oldu? Aşırı yüklenme mi oldu? Aynen. Aşırı yüklenme olmuş. Tek başına bu kadar yükü kaldıramadı bu arkadaşlar. Şimdi bu elektrik tesisatını ve tekrar yapmakta fayda var. Bütün her şeyi topluyorum şimdi. Çünkü bölüştürmek lazım yani. Biz bölüştürmedik, pataküte yaptık. Birazcık yanlış oldu o da. Mesela bu direkt gidiyor. Şunu alalım. Şu an bizim base'imizden çıkan bir elektrik tesisatı var mı? Ha, şu var. Tabii ki miner değil. Şu kabloyu. Şimdi buraya bir şu grubu yönetecek. Bir de bu taraftaki grubu yönetecek iki tane direk koyalım. Ve bu güç hattından buraya, bu güç hattından da buraya verelim ki paylaşsın. Şimdi tabii şuraya da bir tane koyalım. Bu ikisine o baksın. Güç hattından buraya verelim. Buradan da hem buna hem buna paylaştıralım. Bundan buna paylaştıralım. Şuraya da bir tane direk koyalım ki gelecekte kuracağımız aktivitelere bir merkez haline gelsin bu. Bu da buna bağlayalım. Evet, şu anda her şey düzenli çalışıyor. Bir de bu tarafa vereceğiz. Elektrik. Bakayım, maksimum buraya mı verebiliyoruz? Olsun. Buradan da şu arkadaşa. Evet, buralarda çalışıyor artık. Tamam, şimdi daha düzenli oldu. Evet, şimdi metal plate'e ihtiyacımız var ki bol bol konveyör yapacağız. O konveyörleri, o bakırları buraya getirmeye çalışacağız. Şuranın ürettiği metal plate'leri alalım. Ondan sonra şuranın da depolanan konkretleri alalım. Ve bir de bizim rod'a ihtiyacımız var. Yani Iron Rod denilen şu arkadaşa. O da e, ingot istiyor kendisi. Ve ingot üretimi yapmak lazım. Çünkü bizim bütün ingotumuz buraya giriyor. Doğal olarak bize bir faydası olmuyor. Burada bir de bir ingot üretim havzası kurmakta fayda var. Şuradaki demirleri de temizleyeyim. Evet, buraya da bir tane madenci koyup burada da Direkt e, demir külçe üretip demir külçeyi depolayabiliriz. Daha sonra o demir külçeden ne istiyorsak onu yaparız. Bakalım var mı bizim yapabilecek malzememiz? Aa, yok. Bir tane portable miner yapmamız lazım. Böyle yani başladınız mı arkadaşlar? Acayip saran, e, acayip böyle sizi içine çeken bir yapısı var Satisfactory'nin. Arada sırada bunu paylaşacağım. Canlı yayında da bu kaldığım noktadan devam edeceğim. Buraya bir demir külçesi istasyonu kuracağız. Daha sonra e, yaptığımız borularla şu arka tarafta kalan e, bakırımızı buraya getireceğiz. Burada otomatik bir bakır eritme sistemine sahip olacağız. Ondan sonra işlerimiz bir tık daha kolaylaşacak. Hani git gel git gel derdinden kurtulacağız ve bir an önce bir space elevator kurup, uzay asansörü kurup uzaydaki üslerimize burada topladığımız malzemeleri gönderip verme, alma gibi işlemler. Aynı zamanda işte şuradaki materyalleri biriktirip, şu bilgisayarın istediği materyalleri biriktirip şunları ee, yeni özellikler, scannerlar, inventory'ler, M A M adı altındaki bilimsel araştırma e, bilgisayarını vesaireyi koyacağız, koyacağız, <laughs> kuracağız. Ve böyle gittikçe gidecek, gittikçe gidecek. Gördüğünüz gibi daha birçok seçeneğimiz var. Aynı zamanda Base Building seçeneğini kullanarak daha böyle derli toplu, kapalı, e, yere oturan bir fabrika yapabiliriz. Ama şu anlık durum bu. Bakın şurada elektrik bitti. Ona birazcık yaprak toplamam lazım. Yani hem bir base kurup hem de o base'i sürekli çalışır halde tutmaya çalıştığınız güzel grafiklere sahip kaliteli bir oyun. Erken erişim olmasına rağmen böyle çok ciddi ölümcül bir bug'la karşılaşmadım. Ee, gayet güzel bir oyun yani. Sanki birçok e, çık mesela geçen Space Engineers oynuyoruz. Yani e, bir ton bug var. Kaç senelik oyun. Perişan olduk bug'lardan. Ama hani böyle hayati bir bug'la bu oyunda karşılaşmadım henüz. Oldukça güzel. Aynı zamanda Epic Store'dan alırsanız şu anki indirim kampanyasında yirmi dokuz liraya falan geliyor. Ee, fiyatı da gayet uygun. Daha iyi yerlere geleceğini tahmin ettiğim bir oyun. Bence kaçırmayın arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.